Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
2 3 4 player games oynayacağız. 2 kişilik bir oyun. Ama arkadaşlar biz 4 kişiliğe gireceğiz. Buradan ama aynı ikimiz de ben ikisini oynatacağım, o da ikisini.
dur sesini biraz kısık.
Tamam.
Dur turnuvaya girek.
Üçlük niye girdin? Beşlik girseydin.
Beşlik mi girek?
Hı hı.
Girdik.
Arkadaşlar burada o seçiyor. Öbür kupaya girdiğinizde yandaki öbür olan şey siz seçiyorsunuz. Ben niye bu kadar yakından başladım? Biz denedik. Oynuyoruz da.
Çok seviyoruz.
Sevdik.
Size de tavsiye ederiz.
Hı, önüme.
Aldım. Bücür oldum.
Aha, öldürdüm.
Hayır, vurdum.
Neyse. Ah. Tamam, kalkanım var.
Dur sesini kısayım. Hayır, vurdum ama.
Kalkanım var ama benim.
Aha yine bücür oldum. Arkadaşlar bücür olmak çok iyi. Çünkü
Adam öldüren kazanıyordu.
ya ben bayrak yarışı sandım.
Bayrak. Arkadaşlar bir de bayrak var. Burada da şunları şimdi yapacağız. Dur. Ben şunu öldüremedim ya. Neyse şimdi şuna da alacağız. Heh. Onu ben öldürdüm.
Ben şimdi şöyle gideceğim. Ya yenildim, bunu hiç sevmiyorum. Yes.
7-6 diyor.
Hayır 7-9.
Tamam neyse bana puan gelmedi ama. Aha, bayrak yarışı dediğimiz buydu arkadaşlar.
Böyle bayrağı alıyorsunuz.
Kendi kalenizdeki şu kırmızı bayraklı olan yere götürmeye çalışıyorsunuz.
Bakın mesela böyle. Şimdi ben aldım.
Alındı bayrak.
Bakın şimdi şuraya götürürsem kazanıyorum. Götüreyim mi? Hayır.
Arkadaşlar çok iyi vurdum.
Hayır, oradan nasıl vurursun?
Aha.
Sıktım, sıkılmadı da ya. Onu koysaydım.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Riske girdim ben orada. Ya hayır. Onu koymam lazımdı.
Koyamadı ya.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Bu da aynısı.
Arkadaşlar ben bu oyunlarda çok iyiyim.
Zaten sen iyi oynuyorsun diye seçtim bu oyunu.
Ben seçmedim ki.
Çekek mi diye sordum.
Arkadaşlar.
Sordum sana.
Hı. Tamam vur istediğin kadar, kalkanım var.
Aha bitti. Arkadaşlar ya.
Bari onu da alayım.
Neyse şurada durayım ben.
Bu arada en tavsiyeli bücür olmak. Böyle bücür olursanız
Arkadaşlar bücürle hiç yani hiçbir şey yapamıyorlar arkadaşlar.
ateş şeyim oldu.
Şu anda hiç
Şu anda mermim gitmiyor. Burada merminle gidiyordu.
vuramadım.
Mesela.
Gittik. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vurdum arkadaşlar.
Ya. Adamım çıktı.
Ya niye vurdun beni?
Onu ben alacağım. Buraya yaklaştırmayacağım seni.
Bu bücürlerin bayrak alışı çok kötü arkadaşlar. Hemen götürüyorlar. Kendi kuleslerine ya.
Kazandım.
Dedim arkadaşlar. Hemen götürüyor kulesine. Kazandık mı? Hı. Tamam, burada iyiyim.
Ben burada kötüyüm işte.
Arkadaşlar abim bu insanlı olanlarda çok kötü ama tankta
Hiç sevmiyorum bunları.
hep yeniliyor.
Yo, hep değil.
Hep de değil de.
Şu ana kadar ben daha çok yendim seni.
Yani ben sen daha çok.
Sadece sevmiyorum oyunu. Oynamak istemiyorum.
Ya bittim.
Bak mesela buradan oynayışımı anlayabilirsin. Hiç kazanamasam oradan oraya vurmazdım seni.
Atmıyor ki uzağı bu. Hı?
Hiç kazanamasam oradan oraya atmazdım seni.
Bitti. Tamam bitti.
Dur şimdi de şeyliğe girek.
Arkadaşlar daha ikilik mi?
Bu şimdi tek... Ha, hı?
İkilik mi?
Hı hı. Bu şimdi şey ya.
Arkadaşlar bir de size ikilik gösterelim.
Az oyun var bunda. Şu ikilikte daha çok oyun var.
Ya bunda daha çok oyun var.
Hayır. Onda çünkü şeyi öbüründe farklı farklı var.
Çıkamıyoruz.
Tek böyle değil.
Arkadaşlar bir de şuradan ya niye girdim?
Ay. Dur dur çıkak. Hemen nerede?
Arkadaşlar burada oyun.
Burada.
Heh, tamam.
2 kişilik.
2 3 4
Şimdi buradan.
kupaya gireceğiz.
Ay 4 kişiliğe girdim.
Dörtlüye girdim yine.
Hı.
2.
2. Şimdi şöyle.
Arkadaşlar şimdi kupaya gireceğiz. O seçsin 5 tane.
Burada maç da var bu arada.
Hı hı. Öbüründe de var ama. Abim bu oyunu hiç sevmez.
Hep en sevmediğim oyunlar geliyor şansa. Baksana. Bu oyun ne anlama geliyor ki? Hiçbir şey anlamıyorum.
Arkadaşlar bu oyun niyeyse ben kırmızıda olsam yine bana kazandırıyor. Baksanıza arkadaşlar. Tam önüme geçti ama
Hayır, kırmızı olunca sen kazanmıyorsun ki. Kırmızı kaybediyor hep burada. Burada iyiyim. Burada sıkıntı yok. Ama öbür oyunlarda.
burada ben de iyiyim.
Ama normalde ben daha iyiyim. Durmadan çünkü sen bana yeniliyorsun burada. Şimdi yenmiş olabilirsin şansa ama.
Şansa değil.
Şansa.
Bilek gücümle aldım ben.
Yo.
Neyse arkadaşlar. Şu anda 6 mı? Yok 4. Arkadaşlar burada da bir 3 puan geliyor.
İşte en sevmediğim oyun.
Ben de. Bunu hiç sevmiyorum. Ya.
Ben böyle oyunları sevmiyorum.
Ben kendiminkilere koşacağım. Hepsini yapacağım. 10, 11, 12.
Ya bu ne? Ya burada bir şeyi var. Geçit vermiyor bana.
Bana da vermiyor.
Ya buraya sıkıştım ben.
Vurdu yine ya. Neyse.
Hayır, onları da alacak. 11-11. İyi.
Neyse bana da puan geliyor arkadaşlar. Yani iyi. Bunu hiç sevmiyorum ya.
Ben çok seviyorum.
Bu oyun
Çünkü hep yeniyorum ben burada.
niye bekletti ki?
Durdu. Vurmadı ki ya.
Ya ben vurdum.
Hayır, vurmadı. Daha doğrusu vuramadım. Ben burada çok saçma bir şey.
1-0. Evet arkadaşlar.
İki takıma da bir puan kazandırıyor.
Voting, voting.
Bak.
Aha. Vurdum onu.
İkimiz yine.
Arkadaşlar onu vurmasaydım kazanamıyordum ha. Neyse ben 8'im. Bitti galiba oyun.
Yendin mi?
Yok.
Burada iyiyim.
Ben ortayım burada.
Ya
Nasıl yandın?
geçtim, yandırdı.
<laughs>
Hile burada var.
14. 10'a 4. Arkadaşlar ben şu mavili olan şeyin içinde gözlüklü oluyor. Sepet gibi olanın içinde gözlüklü bir tane çok tatlı bir şey oluyor.
Kedi.
Hı hı. Hepsi kedi bunları.
Hadi şimdi de kendimiz seçecek. Kendimiz seçince ben daha avantajlı oluyorum.
Ama 4 kişilikte yapar.
İki kişilik. Seç.
Tamam ben tank.
Ben maç.
Yine tank.
Her zamanki sınıftaki gibi maçı seçtim. Güreşte yeniliyorsun sen.
Hadi bakalım. Onu seçtim ki o yeniliyor.
Hayır ya. En sevmediğim oyunu seçti ya.
Aha.
Aa, buradaki tank değişik.
Bunlar değişmiş harbi. Arkadaşlar öbür tanktan anlayabilirsiniz. Videoyu önceye alıp oradan bakabilirsiniz. Hı.
Şimdi yendim işte.
Hı.
Gerçi o kadar da iddialı konuşmayayım, yenilebilirim. Ama sen sadece burada beni bir kere yenebildin. Değil mi? Mesela şimdi gol. Çeviremez o topu. Çünkü derken çevirdi. Dur şimdi sen.
Ne yapıyorsun sen ya? Arkadaşlar idare etmem lazım.
Edemezsin. Bak şimdi. Bakın gole bakın.
Ben attım.
Bilerek attın sanki. Bu gole bakın. Hop.
At at.
O şut geçmez. Şimdi karşı atak. Ve gol. İşte böyle oynarım.
Neyse oyna oyna. Devam devam. Ben vuracağım. Ya. 3 puan nasıl verdi?
Burada bakalım ona sıfır yapabileceğim mi? O orta mis.
Ortadaki kutular mis.
Şunları alayım. Ahan. En iyi.
En iyisi geldi. Kaçayım.
Çünkü. Hayır gitti. Kalkanım gitti. Ateş oldum. Ama yine de tehlikeliyim. Çünkü şimdi vuracak beni.
Ah.
Dedim işte ya.
Kalkanım son anda bitti.
Ona sıfır yenecektim. Sen niye puan alıyorsun?
E ona sıfır ya.
Git.
Gitmeyeceğim.
Gideceğim. Hayır.
<laughs>
Al.
Tamam hiç.
Şimdi bir daha gideceğim sen. Ben en son çıktım. 3 puan kazandım. O da 1 puan kazandı. Çünkü 3-1 bitti. Her zamanki gibi yenileceğim.
Yeneceğim galiba.
Hı. Ya bu çok saçma. Çok bastırma tablet. Şey telefon kırılır. Tablet diyorum ya.
Yenerim.
Beraber ben kazandım.
Ya! Ya!
Ne kadar şanslıyım. Burada şanslıydım gerçekten. İyi ki de oyunu seçmişsin.
Neyse. Bir de arkadaşlar 4 kişilikte kendimiz seçeceğiz. Oradan bir de gösterelim.
Hayır, 4 kişilik çok zor.
Bir şey olmaz.
O 4 kişi oynuyor. Ama ikimiz kişiyi de oynatabiliyoruz. Dur, 4 kişilik mi?
Hı hı.
4.
4.
Bak.
Arkadaşlar yine önceden dediğimiz gibi video bir anda kesilirse biz videonun süresini 17 gösteriyor ama
Yes, maç geldi. Sarı öne gidiyor benim adamım.
yo.
Ya. Ha, benimmiş kırmızı.
Aa. Aha.
Kırmızı benimmiş. Ya.
Arkadaşlar bitmiyor hiç.
Bu nasıl oyun?
Yeşilim de gidiyor arkadaşlar.
Hadi kırmızı. Ya bu ne ya?
Yeah.
Ben kazandım. O kazandı saydı.
Ya ne sen kazanmasın. Neyse bana mı bir geldi? Yes.
Bana yine 0 geldi.
Bu sarılı arkadaşlar. Oyunlarda hiçbir şey yapamıyor.
Şu kaleye geç. Sen. Sen kalede bekle dostum.
Sen de kalede bekle dostum.
Hayır, o forvette iyi. O sakallı dede forvette iyi. Ben ona sakallı dede diyeceğim. Bak şimdi golü yiyecek. Göreceksin mi? Bak kalesini terk etti. Görüyor musun? Kaleciliği hiç bilmiyor. Gerçi sen oynatıyorsun onu. O yüzden olabilir. Hayır. Oradan geç. Ha ha ha.
Kendi kaleme attım. Deliriyorum oyuncularımı.
Git.
Ya kaleci çıktı kalesinden derken hayır. Orada nasıl çıkarttın o topu?
Pas.
Pas geçmedi.
Geçer geçti.
Hayır ya.
Yes, duvar pası yaptım ya.
Bir gol daha. Ve üst üste bir gol daha gelir mi? Gelmez.
Gelmez. Maç.
4 oldun.
Neyse.
2 oldun. Ben de 2 oldum.
Arkadaşlar. 4-2.
4 4 2 2.
Burada çok kötüyüm işte. Aynı anda basacağım oyunculara.
Ben kazandım. 6 puan oldum.
Neyse bana gelmedi. Neyse oyuncuma geldi ya. Bir 7 puan olduk biz.
Toplamını sayacağız bu arada. Biz de hızlıyız. Dur şu kırmızıyı yaptıracağım ben. Çünkü o şeyi bunu da kazandırayım.
Ya.
Tam kazandırdım. İkinci sen oldun.
Ya. Gitmiyor arkadaşlar.
Sıkıştı.
Benimki de sıkıştı.
Geldi benimki.
Benimki gelmedi galiba.
Geldi.
Şimdi.
Aa. Kazandı mı? Hah, tamam.
Arkadaşlar ya.
Oh. Kırmızı kazandı. Kaç puan oldum?
Ben 6'da.
15 puanım. Aha.
Arkadaşlar.
Bekle, ilk birini oynat. Ben sarıyı oynattım. Sen de maviyi, tamam mı?
Ben mavi.
Kırmızımı elleyemiyorsun.
Tamam ben vurdum.
Şimdi elleyebilirsin. Ya bu ne ya?
Yeşilim gel oğlum. Sen bir şey yapamadın değil mi?
Hangisi daha çok puansa onu yaptır bence.
Yok. Yeşil. Sen kötü puansın.
Oyunu kaybetti.
Kim?
Sen bunu yaptırsaydın kazanacaktın.
Ya bunların toplamı.
Ha, 6 mıydı o ya? Ben de 9 sandım. Ben kazandım.
Evet arkadaşlar.
19 puanla.
Benim kaç puanım? 6, 6, 12, 14 puanım var.
5 farklı arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Videonun sonuna geldik. Güle güle.